Merhaba. Ranked oynamak için maça girdim ve başıma gelenlere inanamayacaksınız. Başlarda her şey çok güzel gidiyordu. Lan sancak nereden çıktın? Oğlum bunlar ne? Vallahi yüce bire kadar düştük. Ama çıkıyoruz. Oğlum bu smoke ne bir? Ana ne? Kuramıyorum. Wall'u kırdı, korusana.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Dur şunu kırayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya o ne be? Üf! Nice lan sana.
Tek tabanca.
Doktor, doktor. <laughs> Bir dur be adam.
Yani üç tane smoke var ya. Next time.
Yok, şu an bir tane var.
<laughs>
Duman atıyorum.
Dilimi yutuyordum az kalsın.
Yakın yakın.
Arkadaşlar az kalsın dilimi yutuyordum ve yayında boğulabilirdim.
Altın var, altın var, altın. Pikliyor lamba, pikliyor lamba. Nice.
Olayın ciddiyetinin farkında mısınız? Ya sokacağım ama canınıza ha.
Takımdaki üç pire, tabi biz pire olduklarını daha sonra öğrendik. Sürekli kill peşinde koştukları için ölüyorlardı ve clutchlar bize kalıyordu. Yine böyle bir roundu verdiğimizde de olay patlak verdi.
İzleyin One Tap'i.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önce yarıladı.
Bela.
Sırf kill alacağım diye elbow'dan pikleyip ölüyorsunuz.
Üç kişi
Ha aynen aynen. O yüzden gitti mi? O yüzden sustur, Allah'ın kitabını yere indiririm.
Aynen aynen.
Aynen.
Bu söyleminden sonra çoğu kişi Raze'den nefret etmeye başlamıştır bence ama durun, bu olayın daha başı.
Adam ilk sol guys var mı?
Bok atarım sana yine. Ya oğlum. Bak bu elde giderse alt F dört atarım.
Ayakta kalan son oyun.
Kardeşim yazmıyor şimdi, o onun annesi. Oh ne güzel satıyorlar, görüyor musunuz? Görüyor musunuz nasıl satıyorlar şuralarda? on üç yaşında ses telleri gelişmemiş bir arkadaşımız.
E hal böyle olunca da bana eğlenmek düşer.
Bu şarkı benden size gelsin chat.
Tek tabanca.
Koymazsın. Yayını izliyor galiba. Yayını mı izliyor? Yayını mı izliyor dediğimde nasıl evet diyor biliyor. Birim istek atmış biliyorum. Oğlum bu ne yapıyor ya?
Evet, herkesin merak ettiği o ana geldik. Durup dururken takım sesli sohbetten şöyle bir ses gelmeye başladı.
Ben senin Allah'ın
Senin de Allah'ın kitabını Kes Allah'ın
O ses ne lan?
Manyak.
Yerleştirildi.
zeka kendi sesine bak, şiven var orospu çocuğu.
O ses ne lan? on bir yaşındasın ha.
Anlamıyor musun? Ne kodumun engellisi şiven var, konuşmaya hakkım var. Ya kes!
Sen kız mısın lan?
Ölmeyin.
Sen
Kes kes.
Aa, anime kızı.
kızsın.
Var.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi Phoenix? Çok iğrençsin.
Hmm, aynen.
Skin mi kalkıyor? Ee, seni mi boostluyorlar peki?
Ya sekiz vurmuşsun ne kodum, ne anlatıyorsun ya?
Seni mi boostluyorlar? Gerçekten Valorant'ta böyle kızlar var mıydı? Kanka bu üçü muhtemelen pire bir tane kızı almışlar yanına.
Nasıl bir türemesiniz lan? Tam, tam olarak öyle.
Boostluyorlar galiba.
Boostlamaya çalışıyorlar kanka da. sekiz vurup.
Oğlum yani iğrenç kız. İğrenç.
Hı, aynen.
İğrenç. Dur bir daha açayım sesini de azıcık dalga geçeyim.
Ya hala konuşuyorsun amına.
<laughs> Ya ya hala ne konuşuyorsun?
Ya otuz yaşındasın, Valorant oynuyorsun.
Ben otuzum.
Senin ben sesin soluğunu s**eyim. Erdoğan'a falan veriyordur. Kodumun engellisi sana. Çünkü senin gibi
<laughs> Azıcık daha konuşsana.
ne kodum.
Azıcık daha konuş lütfen.
Nereye gittim nickine bak amına koyayım. Konuşmaya hakkı yok orospu
Hı
Ayakta kalan son oyuncu.
sana.
hı. Hı.
<laughs>
Sen buraya ne hesap nasıl aldın lan?
Hangi kızın o?
Biraz daha açayım sesini bir dakika.
Kendini pazarla.
Aynen kanka, dört yıl fazlasın aynen bro.
Neyin,
Sonra
Muhtemelen ben Phoenix alsaydım
neyine güvenerek Phoenix aldın? Nasıl olsa boostlarlar deyip mi
Allah'ın
şeye
aldın?
Allah'ın n***ına güveniyorum. Allah'ın n***ına güveniyorum.
on beş yaşında
Allah'ımın kızı olduğunu nereden biliyorsun?
Allah'ın y***ına götürüyor. Allah'ın
ben ban yedim.
Annen kızmıyor mu?
annem anın orospu çocuğu.
Yok lan annem...
Ben ban yedim.
Annem Allah annem Allah'ın g***ını parmaklıyor, tamam mı?
<laughs> Allah Allah, öyle mi olmuş?
Oğlum sen.
Öyle kodumun türbanlısı senin. E kanka türbanları kaldırıyorum ben amına koyayım, o kadar vizyonsuzum.
Peki Allah sövünce erkekler sana ilgi veriyor mu?
Ne alaka Allah söylememle ilgili? Ne alaka?
Ne alaka?
Bir şey
<laughs> Ne alaka?
E kanka bir şey diyeceğim. Bak öncelikle şiven var ve sesin yağından daha kalın. O yüzden konuşmaya hakkın yok bence.
Yarran mı var? Sen on bir
O Şükrü Bayan.
Böyle aynen.
yaşındasın o zaman. Ses tellerin
Şükrü Bayan.
Sesim senin gibi olacağına gelişmesin.
gelişmemiş değil.
Böyle kalsın daha iyi.
Bence de bence de benim gibi asla olamazsın zaten de. Onu bir kenara bırakalım.
Yani amına kodum ne yapayım?
Bağırıyor muhtemelen.
Valorant'a girip şey Brimstone oynayan bir tane
E, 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 ne ne Valorant e, e.
Aynen. Birim
yalayayım birbirimize.
<laughs> Sen Reyna ve Raze'inkini yalarken bir şey olmuyor ama.
başı muhabbet. Oo.
Ne alaka?
Ne alaka?
Ne anlatıyorsun
Ne alaka? Ne anlatıyor?
Tek cümle ne alaka?
<laughs> Başka bir şey bilmiyor.
çocuğu? Bak
Tek sıkıntı.
<laughs> Çok eğleniyorum. Ne alaka? Birim ne alaka?
tamam kanka s**eceksin. Tamam çatır çutur s**eceksin. Yatağa yat.
Hı hı. Evet.
Evet evet doğru doğru.
Başına kese kağıdı geç.
Bro.
Ne s*** kodum.
<laughs>
Obez çocuğu. Ya, yağdan senin mı gözüküyor kodum?
Vallahi obezim, Discord moderatörüyüm.
Oo.
Hayatım Valorant oldu.
Hı hı.
Başka bir şey istiyor musun?
Ne alaka? Amına koyayım.
Ne
Hı.
Hayat
alaka?
Ne alaka? Ne alaka? <laughs>
bayağı komik orospunun oğlu.
<laughs> Ne alaka?
Ne alaka? Tamam konuşmuyorum. Ekle ben daha iyiyim kanka.
Neyse.
Buslayayım seni.
Ne alaka?
Ben de boostlayabilirim. Ne alaka?
Ben ben bir şey ben bir şey istemem böyle.
<laughs> Phoenix görüşürüz aşkım.
Allah'ın çatır
Sen konuş. Neyse Mute çok da
Aşkım görüşürüz Phoenix. Sesin kesiliyor, anlamıyorum.
ses ses.
<laughs> Ne alaka? Arkadaşlar bir klip alabilir misiniz? Chat izleyin. <laughs> Üçü de pire. Allah Atatürk'e giriyor burada. Şimdi bunu bir indirelim. Bunu canlı ticket nasıl atılır onu da göstereyim. Çünkü geçen yayında merak edilmişti. Normalde oyun içi raporlama sistemini kullanırdım. Fakat bunlar beni o kadar tilt etti ki direkt ticket olarak Riot'a iletmek istedim. Giremiyorum. Riot Games'e giremiyorum. Amına koydum. <laughs> Valorant'ta çok nadir denk gelirim böyle kızlara. Kendini boostlatmasına da koptum. Ne alaka? Amına koydum. <laughs> Kıpkırmızı oldum gülmekten. Başlığa ne yazalım chat? Amına koydum <laughs> yazsam beni de banlarlar mı? Alıyorum klavyemi. Merhaba sayın Riot. Başlıyorum arkadaşlar. Oyun içerisinde sıfır iki nokta sıfır dokuz nokta iki bin yirmi üç tarihli Bind. Sonra diğerinin adı ne? Canavar Deniz. İsimlere bak ya. Küfür, A F K ve benzeri şeyler ne kadar yasaksa bence boost da yasaklardan birisi. Merhaba sayın Riot yetkilileri. İzmir'de tarihli Bind maçında oyuncuları hem oyunu sabote ettiler hem de Allah kitaba ve bize küfür ettiler. Ayrıca Phoenix'in kız olması beni bir hayli üzdü. E, kendisi yan- yanındaki pireler tarafından bence boostlanıyor. Valorant'ta küfür, A F K ve benzeri şeyler ne kadar yasaksa bence boost da yasaklardan birisi. Bu anları <laughs> acitasyon yaptım. Bu anları yayında yaşamam beni ve izleyicilerimi hayal kırıklığına uğrattı. Gerekeni yapılmasını istiyorum. Hemen dosya yayın kaydını da buraya yapıştırıyoruz ve gönderiyoruz. Ticket'ı ilettikten sonra sağ olsun Riot yetkilileri bana çok tatlı bir geri dönüş sağladı ve birkaç gün sonra bu kişilerin ban yediğini de oyun içerisinden öğrendim. Daha önce Valorant'ta başıma asla böyle bir şey gelmemişti. Bu yüzden ilk başlarda şok geçirsem de sonra eğlenceye vurdum. Siz de umarım videoyu izlerken toksiklik değil eğlence hissetmişsinizdir. Artık chatle aramızda bir meme olduğu için YouTube halkı da bu mimi bilmeliydi bence. Çünkü yayına gelenler ne alaka amına kıdımın esprisini anlamıyordu. Umarım video izledikten sonra gününüz çok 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 güzel geçer. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.